Pink. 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 Pink, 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 pink. Pink, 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 pink. Pink.
Pink'e verelim.
Pink. Pink. Pink.
Pink.
Pink. Pink.
Pink.
Pink. Pink. Pink, pink, pink. Pink.
Pink.
Pink demekten ağzım yoruldu. Pink. Pembe.
Pink. Pembe.
<laughs> Pink. Pink, pink, pink.
Pink.
Yeah! Gidiyor. <laughs> Ne oldu?
Duru duru duru. Yok bir şey.
Duru, duru, duru. Duru, duru, duru. Duru.
Nasıl? Değilmiş.
Kaç, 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 kaç.
Değilmiş.
Kaç, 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 tamam mı? Kaç, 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 kaç. Düğme. Ay, ben yap.
Beni asla bulamaz mı?
Sadece bacaklarımız gözüküyor lan.
Ayaklarımı görüyorum. Ayaklarımı görüyorum.
Evet. Ece ben yaptım. Koş. Koş. <laughs>
Elektrik var.
Koş. Gidiyorum ben. Tam bir iki. Açtım. Tamam. Black'e veriyoruz sonunda.
Sonunda.
<laughs> Allah'ım ne yaşadık be.
Black. Black. <laughs> Pink diyoruz, pink diyoruz.
Hayır.
Sonrasında black çıkıyor. Black diyorum. Pink diyorum, black diyorum ya. Pembe değil de artık siyah değil de black koydum adını ya. Pink. Hala pink diyorum. <laughs> Pink diyorum hala.
Lan Black demekten şey oldum ya. Yarım saattir Black Pink diyoruz. Şey ya, şey oldu. Terlemeye başladım. <laughs>
Black Pink diyoruz. Black Pink. Komik anlar.
Ye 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 kazandık. Ye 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 kazandık. Ye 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 kazandık.
Ya yo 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 yo.
Ye ye.
Başla.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz? Evet, oyuncuları trolleyeceğiz bu sefer.
Evet. Be- beni trolleme.
Ecrin ne olduğunu söylüyoruz, tamam mı? İmpostor olsak söylüyoruz. <clears throat> İmpostor.
Imposter'ım.
<laughs> Tamam, adamların nerede olduğunu söyleyeceğim ben de sana.
Imposter'ım. <laughs>
Ben admin'e duracağım.
Hmm.
Sen de adamların e, sen de adamları yerini öğrenerek admin'e bir kişi var. Kafeteryada bir kişi, storage'de bir kişi var. Admin'de bir kişi var. Pardon, üç kişi olduk. Kafeteryada bir kişi var. Elektrikte bir kişi var. Şu an admin'den storage'ye gittiler. Şu an sen herhangisi? Nereye gittin?
Şu an elektrikteyim. Bu ikisi de elektrikte.
Aynen, ikisi de elektrikte. Elektrikten çık.
Elektrikten çıkmayacağım bakayım.
Tamam, bekliyorum. Tamam, biri çıktı. Tamam, koş öldür o zaman. Niye öldürmedin?
Dur dur çıkmadım.
Ha. Navigasyonda bir tane adam var. Admin. E, ikisi de şu an elektrikte. Adamlar trollüyor bu arada. E, sen varsın galiba. Sen neredesin şu an? Storage'desin. Bir security'de. Upe rengi de gitti. Love rengi de
Ya birisini öldürdüm ben. Birisini öldürdüm öldürdüm.
Yay, tamam. Emre böyle mi öldürdün? Tam biri
Herhalde. Birisi nerede?
Upe rengi ne de şu an?
Ne?
Upe rengi ne?
Upa ringi ne ya?
Yani hava şeyi, hava iki.
Ne?
Hava ikiye koş.
Bakıyorum.
Hava iki. Hala hava iki.
Hava iki şurada değil mi?
Aynen, hava ikiye git. Reaktörün yukarısında. Evet, işte bu. Oyuncuları bu şekilde trolleyeceğiz. Şimdi
Ama ikimiz de şey olmazsak, impostor olmazsak
ne oluyor? Adamları suçlayacağız. Mesela yanımızda Pink ve Black var. Pink diyeceğiz. Ya da Black diyeceğiz.
öyle
<laughs> İlk baştaki gibi kamera arkasını görmüşsünüzdür zaten.
<laughs>
Neyse. <laughs> Onlar...
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Ee, impostor olduğumuzu söylüyoruz bu arada.
Hadi bakalım. Devam edelim.
Ecrin impostor musun?
Evet. Hayır değilim. Sen misin?
Ben de değilim. O zaman medya çıktıysa kesinlikle diğer adamdır. Tuşa basacağım ben.
Doğru.
Biri med şeyin elektriği mi var pardon. Tamam bas. Kesinlikle impostor. Ping! Ping!
Neden yazıyoruz ama bilmiyorum.
Boş ver. Ping! Sadece e, e, seksen saniyeden falan başladığımız için yorulmak için ping! Ping! Vereceğiz direktman.
Ok. Bir şey diyorum. Ok pink yazdım. Ok pink. Tamam dedim.
Tamam, adama ver.
Sana veriyorum. Aa, sana verdim. Şaka şaka verdim.
Allah.
<laughs> <laughs> Sana verseydim sen giderdin. Sen giderseydin kaybederdik.
Evet.
Kaybederseydik
Yay.
bir anlam olmazdı. Ya yo yi. Bu sefer trollediğimiz için, söylediğimiz için de çok şey yapıyoruz.
Eğleniyoruz.
Seviyoruz.
Arkadaşlar bu arada siz de eğleniyorsunuz. Şu an aşağı gidip kanala abone olup ve bildirimleri tümünü açarsanız beni çok mutlu arkadaşlar. Çok mutlu edersiniz.
Mutlu edersiniz.
Evet, şimdi biri daha geldi.
Mutlu.
beş kişi olduk.
İki kişi.
Evet, oyuncuları trollemeye devam ediyoruz.
İki kişi geldi. Bu, bu, bu.
Neyse neydi?
Evet, impostor olduğumuzu söylüyoruz. Ben değilim. Sen misin?
Tabii ki de ben de değilim.
Değil.
Medbay'da hatta görevim var benim. Hangi görev olduğunu bilmiyorum ama. Ha, şeydeki görevmiş. Kanıt olmayan görev.
Ay.
Şeye gel, ışık göre, ışık yerin, ışık odasına oraya gelsene.
Işık odası. Tamam, geleyim.
Işık odası bir.
Işık odası neredesin? Işık odası neredesin?
Hepsini böyle isimlendirdik biz bu arada.
Burada.
Işık odasına gel. Bak şimdi.
Geldim. Bak buradayım. Oo, ışıklandı. Ya ışık odası yok.
Evet. Bunları keseriz galiba. Yapacak bir şey yok. Ablam geliyor. Videomu bitiriyor. beş dakika olmuş.
Adam beni öldürdü. Siyah.
Neredesin?
Siyah. Kaferiya. Kaferiya.
Neredesin?
Kaferiya.
Neredesin? Tamam. Oyuna devam edelim. Tabii. Black.
Hemen de. Black.
Black. Black. Black. Video çekiyoruz. Black. Evet şimdi. Evet Black. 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 Kazandık. Ne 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 ne.
Kazandık.
Ne ne ne. Evet şimdi arkadaşlar devam ediyoruz.
Bak bak bak.
Evet arkadaşlar videomuz çok kısa sürdü ama neyse. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma ve bildirim açmayı unutmayın. Beni çok mutlu arkadaşlar sahipleri. Bay bay. Mua, mua, mua.
Bay bay.